Pasliga'da birinci sezon gecenin ilk başında bir tarafta Şahin Yapı, diğer tarafta ise Favela vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. Son dakika e, penaltı şansıyla Favela kazanmayı başardı. E, ama iki takım da gerçekten muhteşem bir performans sergiledi. E, aynı zamanda da e, birkaç eski takım arkadaşları vardı saha içinde. Fair play'in ön planda olduğu bir maçtı. Büyük alan sözü Saim abiye verelim. Ne üniversite maç hakkında Saim abi.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle rakibin ayağına sağlık. Rakiptekilerin çoğu zaten arkadaşım. Daha önceki takım arkadaşlarım. Bugün verdikleri mücadeleden dolayı hepsini tebrik ederim. Kendi takımı ayrı tebrik ederim. Çok iyi mücadele verdiler bugün. Ee, yapılması gereken her şeyi yaptık. Bir tek gol atamadık. Rakip de iyi savundu aslında. Yemediler. Tutundular oyunda. Maçın son dakikası bir penaltı. Maçı bu şekilde kazandık. Playofflar öncesi son hazırlık maçımızdı. Ee, yeni bir takıma geldik, Favela'ya. Ee, eski B R S Plus'lı arkadaşlarla beraber yeni oluşan bir takımız. İyi bir takımız. Playoff'ta artık bütün takımlara başarılar dileriz. İddialı bir ekibiz. Bakalım artık iyi olan kazansın.
Evet Emre abi, sendeyiz.
Güzel maç oldu. Centilmence maç oldu. Yani son ana kadar tuttuk elimizden geldiği kadar. Çünkü haddimizi bilerek oynadık. Yani son anda bir penaltı şansıyla yenildik. Ama takımımı tebrik ediyorum. Galibiyet olarak görüyorum. Saim abilere de başarılar diliyorum. Kendi takımıma da playoff'larda başarılar diliyorum. Herkese iyi akşamlar.
Bize Şahin Yapı ve Favela'yı e, centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. Playoff yolundaki tüm takımlarınıza başarılar dileriz. Hayırlı akşamlar.